Bak güzel kardeşim. Benim ablam daha dün sizin otelde kalıyordu. Tamam ben de sana diyorum. Lan o kovduğunuz kızın cebinde telefon yok be telefon. Bardan da kovuldu diyorsun. Ben de sana diyorum ki.
Ver şunu ver. Alo. Kardeşim, ben o kovduğunuz kızın annesiyim, annesi. Şimdi madem sen de bir anne evladısın, bana kızımın hesabını vereceksin ben. Şimdi nerede, kime sorup da bulacağım kızımı?
Anne.
Karaçay. Karaçay'ın adamları öyle mi?
Hanginiz lan? Alo! Hanginiz lan?
Kim hanginiz kardeşim?
Hanginiz ablamın ekmeğiyle oynadı? He? Çıksın lan delikanlı gibi söylesin. Hanginiz ablamın ekmeğiyle oynadı?
Yine nereden çıktı şu Amerika işi ya? Ya daha yeni döndü diye sevinirken.
Döndü de sana bana döndü sanki. Geldiğinden beri ne abiliğini gördün o zibidinin? Kaç defa şöyle oturup kahvaltı ettiniz? Ha? Kaç defa dertleşip sohbet ettiniz kızım?
Hayır, annem nasıl kıyameti koparmıyor? Ne bileyim, vizesini yakmıyor, pasaportunu yemiyor da böyle bir sabah hiçbir şey olmamışçasına spora gidiyor.
Agah Bey! Sen şu ekmeği görüyor musun? İşte biz bunun uğruna geldik. Senin köşküne. Ben sizin hesaplarınızı bilmiyordum. Sizin pazarlıklarınızdan haberim yoktu benim. Ben ekmek parası için geldik diye biliyordum. Şu ekmek var ya şu ekmek. Kime? Böyle senin gibi çeşit çeşit, somun somun bakar tadına. Gözümüz yok. Allah daha çok versin. Herkesin kendi rızkı. Ama kime? Bu ekmeğini taştan çıkarır. Aynı benim kızımın yapmaya çalıştığı gibi. Bak ben kolunda altın bileziği olsun diye emek emek okuttum. Hemşire ettim kızımı. Sonra kendi başını yaktı, diplomasını yaktı, kendi mesleğini yapamıyor şimdi. Bir Allah vergisi yeteneği kaldı. Bir sesi kaldı geriye. Bir şarkı türkü sevdası kaldı. Onu da mı yapmasın? O da mı çok geldi benim kızıma? Benim kızımın şarkısı, türküsü de mi çok geldi sana? Bir kabahat işledi diye. Benim kızımın boğazından geçecek bir lokma ekmek de mi çok geldi sana?
Sen nece konuşuyorsun be kadın?
Allah'ın nimetini o utanmaz kızın yüzüne siper ederken hiçbir yüzün kızarmıyor senin.
Tek başına kalmış bir kız evladın ekmeğine mani olan sen, benim yüzümü kızartacak adam değilsin.
Hangi it lan o? Ha? Gücünüz ekmeğini kazanmaya çalışan kıza mı yetiyor lan? Ha? Adam mısınız lan siz? Şerefsizler!
Lan başlatma lan!
Adam mısınız lan siz?
Tek benden!
Erkekseniz bana gelin lan! Agah Karaçay'ın köpekleri! Ağzını bozma! Bırak! Bırak! Şerefsizler!
Kes! Ne oluyor burada? Hamza!
Buyurun efendim.
Ne oluyor lan burada? Ne diyor bu anaoğul? Duyan işiten var mı? Benim yakamızdan düşsün diye tomar tomar para döktüğüm o kız için ne diyor bunlar?
Sen o parayı benim kızımı kovdurmak için döktün.
Doğru mu lan bu? Doğru mu lan? Bu şuursuz kadının dediği doğru mu? Doğru mu lan? Konuş! Topunuzu alın ayağımın altında ezerim. Bunun hesabını bana tek tek vereceksiniz.